Bu mutfak ipuçlarını öğrenerek zaman ve çaba tasarrufu yapın. Birincisi, köfte yapımına yardımcı olması için böyle bir tabak kullanın. Hızlı ve eğlenceli. Doğrudan tencereye bırakın ve bir kez çevirin. Mükemmel. 2. Plastik sargıya sarılmış bir konserve kapağı, burger kalıbı olur. Bu şekilde köfteler eşit boyutta olur ve yıkanacak alet yok. 3. Eti plastik sargıya sarın. Bir spatula ile hafifçe bastırarak hızlıca bir sosis yapın. 4. Kalan kıyma etini bu şekilde dondurmak yanlıştır. Bunun yerine büyük bir plastik torbada düz bir şekilde yayın. Sonra tahta bir spatula kullanarak düzleştirin. Her kullanım için porsiyonlara ayırın ve dondurucuya koyun. Bir dahaki sefere sadece bir parça koparın. Çok kullanışlı. 5. Omleti çevirmekte zorlanıyor musunuz? Sadece kapağı dökün. Kolayca çevirmek için kapağı kullanın. 6. Bir domatesi çatal ile delin. Ateşin üzerinde kabuğu hafifçe çatlayana kadar kızartın. Sonra kolayca soyun. Çocuklar soyulmuş domatesleri sever. 7. Fasulyeleri iplerinden çekerken kırılıyor mu? Bunları çıkarmanın doğru yolu budur. 8. Bir çatalı soğanın altına saplayın. Bu şekilde eşit dilimleyin. Hiç gözyaşı yok. Sadece ihtiyacınız olanı kesin. 9. Çubuklar yıkandıktan sonra baş ve kuyruk karışıyor mu? Bir çubuğu tezgaha hafifçe bastırın. Hızla ayrılırlar. Çok kullanışlı. 10. Bir kaseye çay yaprakları koyun. Biraz karbonat ekleyin. Biraz likör ekleyin. Son olarak biraz sirke. Kaseyi buzdolabına koyun. Bir dahaki sefere açtığınızda koku gitmiş olacak. 11. Portakal kabuklarını atmayın. Şeritler halinde kesin ve bir kavanoza koyun. 2 kaşık karbonat ekleyin. Su ile doldurun ve kapatın. Bir hafta buzdolabında bekletin. Doğal bulaşık deterjanı hazır. İyi temizler ve ellerinizi incitmez. Hafif bir kokuya sahiptir. 12. Mısır kesmek mi istiyorsunuz? Önce bir kez dilimleyin. Çevirin ve bıçağın arkasıyla vurun. Kolayca kesilir, hiç çaba gerektirmez. Suyu sıçramaz. Taneleri hızlıca almak için bir sıra kesin. Sonra döndürün ve taneleri kolayca almak için dilimleyin. 13. Bu numarayı öğrenin. Bir daha asla yeşil soğan veya kişniş satın almayın. Bir plastik şişenin ortasını kesin. İçine biraz şeker ekleyin. Musluk suyu dökün. İyice karıştırın. Şişeyi suyun içinde ters çevirin. 2 yen değerinde kişniş alın, kökünü yarıya kadar kesin. Şişenin ağzına yerleştirin. Kökler suya sadece dokunsun. Şeker köklenmesine yardımcı olur. Yeşil soğanlar için aynı yöntemi kullanın. Bir daha asla satın almayın. Yemek istediğinizde kesin. Daha fazla yaşam hilesi için beni takip edin.